Herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle bir renkli bir açılış yapalım dedik. Yeni gelen sukulentlerimiz var. Onları tanıtacağız sizlere. Ee, ayrıca şöyle büyük boy kaktüslerimiz de var. Onları da göstereceğim. Şöyle mesela ilk şu sıradan başlayabilirim. Kristat. Uzun bir süredir e, sukulentleri tanıtmıyorduk herhalde sizlere. Bugüne kısmet oldu. Çoğu ithal tür yenilendi. Bu vesileyle tekrar kendimizi hatırlatmış olalım sizlere. Evet, Red Ruby'ler var burada. Şöyle göstereyim. Red Ruby. Ee, Rainbow'lar hemen yanında. Şöyle güzel Aeonium'lar. Hemen arkada daha büyük boyları var. Şöyle gösteriyorum. Şurada böyle hafif Echeveria türleri, hafif böyle mor pembe ayarında güzel renk almış tür. Hemen yanında meşhur, pek popüler olan Lungies'ler. Şöyle geniş açıyla alayım. Hemen arkasında şöyle güzel e, kalanşolarımız var. Hepsi büyük saksıda. Şöyle beşlik saksıda ve e, bunlar da yedi buçukluk olması lazım. Bakıyorum hemen. Aynen yedi santimlik saksıda da. Şöyle türlerini de söyleyeyim ben. Echeveria Atlas şu an görünen. Şu alttaki de Echeveria Taurus. Şurada büyük beş adet bir kaktüs getirdik. on yedi santimlik saksıda yanılmıyorsam. Şöyle hepsi harika görünüyor. Sağlığında herhangi bir problem yok. Tam koleksiyonluk olmuşlar. Evet, bunları daha önce size gösterdik mi bilmiyorum. Bunlar da güzel on beş santimlik saksılarda. Aralarında on iki santimlik de var ama hepsi on beş santimlik saksıya sığacak kadar büyüklü. Hemen yanında bunların da çoğunu yeni getirmiştik. Elimizde olanlar var. Bitenleri yeniledik. Şöyle yine geniş açıyla göstereyim. Evet, bu şekilde kısa bir video, yeni gelenleri paylaştık sizlerle. Ee, bizleri Instagram'dan Zarafet Çiçek Evi olarak aratabilirsiniz. Oradan fiyat e, da sorabilirsiniz e, ya da sipariş oluşturabilirsiniz. Şöyle tekrar bir gezinti yapayım. Ayrıca e, Kocaeli Derince'de bulunan seramızdan da alışveriş yapma imkanınız var. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere tekrardan.